Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle peynirli poğaça yapacağız. Mayalı peynirli poğaça. Öncelikle bir yemek kaşığı mayamız dolu dolu. Bir yemek kaşığından az tuzumuz. 3 yemek kaşığı da toz şekerimiz. 1, 2, 3. Bakın arkadaşlar. Bunları böyle karıştırıyoruz. Ben önceden ılık su, ılık süt hazırlamıştım. Bu yarım paket tereyağımızı da veyahut da sana yağı hangisi varsa bunu da arkadaşlar eriteceğim hamurumuz kabardıktan sonra. İşlemini gösteririm ben size yaparken. Bir tane de yumurtamız var. 6 su bardağı elediğim unum var. Ben bunu elemiştim. Ben normalde göz kararı yapıyorum ama sizin için saydım 6 su bardağı. Bakalım ne kadar alacak. Başlıyoruz. Öncelikle sütümüzü, ılıtmış olduğum sütümü bir su bardağı da suyumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Bu su, koyduğumuz su arkadaşlar çabuk bayatlamamasını önlüyor. Hem de daha yumuşak, daha lezzetli oluyor. Bu ölçülerde yaparsanız 2 tepsi rahatlıkla çıkıyor. Dün yapmıştım ben. Bitti. Tekrar yapıyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ koyuyorum. Ardından da bir tüm oda sıcaklığında iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Bütün sıvıları koydum ben. Bakın. Şimdi 6 su bardağı ölçtüğüm suyumu, unumu yavaş yavaş koyuyorum.
Bunu yoğurduktan sonra arkadaşlar ağzını kapatıp ben 1 saat bekletiyorum. Beklettikten sonra arkadaşlar o beklerken ben yağımı iyice çıtır çıtır ses çıkana kadar tavada eritiyorum. Bunu hamurumun üzerine sürerek açacağım. O aşamayı da size göstereceğim arkadaşlar. 6 su bardağı koymuştum. Bakalım ne kadar alacak. Dediğim gibi ben her şeyimi göz kararı yaptığım için bunu sizin için ölçtüm. Çok da güzel. Çocuklarım çok severek yiyorlar. Bayatlamıyor. Alacak galiba. Yine de kontrollü koyun arkadaşlar. Buradan sonrasını elimle yapacağım. Çok cıvık da olmayacak, çok katı da olmayacak. 6 su bardağımı koydum. Bakın elime yapışıyor. Göstereyim ben size. Hala elime yapışan bir hamur arkadaşlar. Biraz daha un isteyecek. Bir su bardağı daha koyayım. Bunu kontrollü koyuyorum. Bakın o bardaktan şu kadar bir şey koydum. Demek ki 6 su bardağı bu su bardaklarıyla yaptım arkadaşlar malzemelerimi. Tekrar edeyim isterseniz. Bir yemek kaşığı kuru maya koydum. 3 yemek kaşığı toz şeker. 1 yemek kaşığı tuz koydum arkadaşlar. Bir tane yumurta. Bir su bardağı ılıtmış olduğum su. Ilıtmış olduğum süt. Bir su bardağından bir parmak eksik yağ koydum. 6 su bardağı. Bir de bu kadar eksik az bir şey. Elime bu şekil yapışsın. Bunu dinlendireceğim bir saat arkadaşlar.
Bakın. Hamurum oldu. Bu kıvamda olacak arkadaşlar. Detayları anlatacağım. Evet arkadaşlar. Poğaçalarımız pişti. Kaşarlarımızı görüyorsunuz. Ben bir tane göstereyim arkadaşlar. Yumuşacık. Bakın. Altı da böyle. Abone olmayı, like atmayı, beğenilerinizi bekliyorum. Umarım sizleri sıkmadım. Sıktıysam hakkınızı helal edin. Benden yana helal olsun. Herkese şimdiden yapacak arkadaşlarımıza afiyet olsun. Videomu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Püf noktalarını görebilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar merhaba. Tekrardan hamurumuzu yoğurmuştuk. Bir saat dinlendirdik arkadaşlar. Bakın hamurumuz kabardı. Hamurumuz böyle kabardıktan sonra elimizle havasını alıyoruz arkadaşlar. Tepside de püf noktalarından bir tanesi de şimdi başlıyor. Tepside dinlenmesi arkadaşlar. Kabaracak öyle yumurtasının sarısını koyacağız. Ben yarım paket kaşar rendeledim. İsteyen beyaz peynir de yapabilir. Arkadaşlar bu yumurtanın beyazı. Bundan birazcık kaşarıma koyacağım. Daha lezzetli yapıyor ve kaşarımın akmamasını sağlıyor. Evet. Onu da böyle karıştırıyorum. Bu şekil. Önceden rendelemiştim. Yarım paket kaşar olabilir. Beyaz peynir olabilir. Benim evimde bu vardı bugün. Bunu yaptım. Evet, yeterli. Arkadaşlar onun beyazını içine koymuştuk. Sarısını da bir tane daha yumurta kırdım. Sarısını da üstüne süreceğiz. Bu da size bahsettiğim yarım paket tereyağı veya sana yağı olabilir. Erittim iyice. Çıtır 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 ses gelene kadar. Bunun sebebi de arkadaşlar poğaçamızın daha lezzetli, daha yumuşak, daha iyi olmasını sağlıyor. Göstereceğim arkadaşlar. Başlayalım. Hamurumuzdan bu şekilde bezeler alıyoruz arkadaşlar. Püf noktasının bir tanesi de yerimizi yağlıyoruz. Bu şekil elimizle açabildiğimiz kadar açıyoruz arkadaşlar. Bakın. Açtım. Bakın. Bu şekil. Bu şekil yaptım. Tekrar üstüne bastırdım arkadaşlar.
İçine az bir şey koyup istediğiniz şekilde, ister böyle D şekli, ister yuvarlak, bu şekil yapıp bakın çok güzel bir hamur şu an oldu. Bunu tepsimize bu şekil bırakacağız. Bir tane daha yapayım arkadaşlar. Mandalin büyüklüğünde, biraz cevizden büyük olursa, çünkü bunlar daha kabarıyor, daha böyle kocaman kocaman oluyor. İsteyen bunun üstüne, bakın bir daha yapıyorum. İstediğimiz şeyi de açıyoruz. Yırtılsın hamurumuz, hiç sorun değil. Püf noktasının bir tanesi de bu arkadaşlar. Yumuşak olması. Isırdığınızda yumuşacık bir hamur ağzınıza geliyor. Bu şekil. İsteyen bunu arkadaşlar acılı ekmek de yapabilir. Hamuru böyle bu şekil yapıp tepsiye koyup kabarttıktan sonra üstüne soğanı kavuruyorsunuz arkadaşlar tereyağıyla. Ben birazcık kekik atıyorum, kuru kekik. Biraz susam. Bakın. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Yağımı aldım. Açabildiğim kadar açıyorum. Püf noktası bu arkadaşlar. Bir de tepside dinlenmesi. Böyle sardım. Tekrar elimle bastırdım. Püf noktası bu. İçine az bir şey kaşarımı koydum. Arkadaşlar. Böyle. Kendisi tepside şeklini alır. Evet, hamurlarımız dinlendi arkadaşlar. Bakın kocaman kocaman oldu. Arkadaşlar bir tanesini sizin için ayırdım hamurumun. Şunu. Yumurta sarısını sürdüm. Şöyle göstereyim hemen size. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hamurumuzu üzerine yumurtayı sürerken arkadaşlar söndürmüyoruz hamurumuzu. Çok bastırmıyoruz yumurtayı, fırçamızı pardon. Bu şekil. Fırınımızı ısıttık 180 derece arkadaşlar. Kabarana kadar hiç açmıyoruz fırınımızı. Arkadaşlar. Kabardıktan sonra ayarını düşürüyoruz.